We fell out of love like shooting stars came crashing down, and we're building back up again now.
Biraz geciktiği için mümkün olmadı. Elwind şimdi burada bakalım neler yapacak. Karşı hamle geldi. Devamı geliyor mu? Elwind'den müthiş hamle.
Elwind ve Yang arasında mücadele. Orada yalnız Elwind sütununu kullandı. Yang'den son bir vuruş, son bir vuruş. Son bir vuruş. Bu haberde sadece Joker'ın ekranında yanıp sönüyor. Elwind şimdi sıçrayla Celebrity'nin üstüne gitti.
Oo, ne öyle?
Paramparça etti o noktada Elwind ama kendisi çıkabilecek mi?
Devamı var mı? Kaçacak.
Elwind tek başına yeterli mi? Elwind tek başına yeterli mi? Paralel yakınsama geldi. Paralel yakınsama geldi. Sersemletmeyi başardı orada. Dumble'ın başı dertte. Dumble, Dumble skoru düşürdü.
Elwind,
Dumble skoru almayı başardı. Bir skor da aldı.
Eko! Pegou a flecha do Varus por muito pouco. Enquanto isso, o Ranyan tenta fazer a limpa. Mas quem faz agora é a Irelia. Olha o Elwind. Triple kill nas mãos do Elwind. Vai pro quadra. Celebrity tenta correr. Consegue o atordoamento. A Togi não faz nem cócega. Quadra kill Elwind.
Arka tarafta bu arada Ruvelius'u yakalamaya çalışmış Elwind ama başı dertte olan kendisi mi? Müthiş skoru almayı başardı Elwind. Onu da mı öldürecek? Onu da öldürüyor, inanılmaz. Robin'i de yakalamayı başaracaklar. Elwind çıldırmış olmalı. Orada ölümden döndü. Skor birden çıkardı takımı adına. İnanılmaz bir oyun. Öyle bir artık saldırı gücü var ki bu arada Elwind buzdan sıçrına yakalandı. Kasıl da geldi oraya. Güzel bir karşı hamle geliyor. Pas skorunu alacak mı Elwind? Sıçralar. Şimdi ultisi açıktan.
bire iki, bire iki, bire iki.
bire iki geliyor. Mükemmel oyun Elwind'den. Mükemmel oyun. Yalnız Toski'nin üzerine gidecek Focus. Toski orada yerine mıhladı. Orada paralel yakınsama da geliyor ama sıçra arındır ikisini de kullandı. Şimdi Şenli geliyor içeri. Focus'u yakalayabiliriz. Şen sıçra! Kışkırt görüşürüz Focus.
O Elwind bire bire devam ediyor. Smurf'e son otomatik saldırı gelecek mi? Geliyor ve Elwind de harekettirmede bire birde bir skorda almayı başarıyor.
Bire bir de değil, bire bir de değil. Kule altında.
Kule altında bir de. Birinin tanklaması gerekiyor. Güzel ulti Rogu'dan. Zeitnot şimdi arka taraflarda. Elwind vurmaya devam ediyor. Tanklamaya devam ediyor ama onu sersemlet, sersemletecekler. Biri yetişebilecek mi buraya? Elwind'i yalnız bıraktık biraz ama savaşmaya devam ediyor Elwind ve koruyucu melek tetiklendi. Elwind tek başına orada Swiffer almayı başardı.
Picks one up at the same time. Rogu now with the unbreakable. Elwind makes his way in the backline. This is the raid boss that A N X have to deal with. He picks up the first kill onto A Miracle. Liquid now running away. He gets taken down as the Winter's Bite connects. Ultimate comes out of P V P Staios, but I'm sorry, buddy. I have a feeling you're gonna die, and that's Elwind picking up the kill.
Elwind bir şeyler döndüğünün farkında burada.
Ama buradaki minyonların konumu da şu an, evet, o minyonu almasaydı cümlem <laughs> doğru olacaktı.
Evet.
Çünkü geriye minyona gitme şansı vardı. Artık o şans da yok Elwind'in.
Uğursuz ilerleyişi bekliyorlar.
Hop.
Şu an anında çıktılar oradan. Elwind'in şu an sıçrası olduğunu bir kere daha hatırlatalım. Bakalım oradan kaçabilecek mi? Elwind, skoru da aldı.
Elwind. Elwind ve kaçtı da.
Sigma.
Ama son vuruş yanıyor.
Oo, Yetmedi.
Her iki insanı da dışarı uzağa yollayacağız. Yalnız Zeitnot'un başı dertte. Jhin ultisi üzerine Varus hasarıyla Zeitnot skoru geldi. Rogu skorunu da almayı başaracaklar. Yalnız Elwind içeride.
Elwind ne yapıyor?
Elwind de arkada üçte üç mü aldı? Elwind ikide iki almış.
Pentası var mı?
üçte üç. Geliyor mu beşte beş? Geliyor mu beşte beş? Cassiopeia o noktada skoru çaldı. Geliyor. Alev ejderini aldık. Ezreal ultisi. Zara skorunu almayı başardı Zeitnot.
Oo!
Orada bir de ikinci geldi.
Oo, kim geldi? Kim geldi?
Elwind içeride birinci skor. Meron üzerinde de ulti var. Meron'un hayatta kalacağını düşünmüyorum. ikide iki Elwind'den. Pozisyonda düşecek mi? Sıçrasını kullanıyor. Zeitnot düştü.
Elwind geliyor, Elwind geliyor.
Zeitnot düştü ama şimdi beşe dört savaş. Canları çok az. Bakıyoruz Tussle'ı yakalayabileceğiz mi? Dikkatlerimizi hemen inhibitöre çevirdik. Roki'ye çevirdi. Elwind ne yapıyorsun? Elwind ne yapıyorsun? O skoru almayı başardı. Vladimir'i de düşürdük o noktada. Öbür inhibitörü de alacağız. Maçı bitirme konusunda bile bir şansımız olabilir. Kirey bu arada pası yakaladı. Üzerinde Fiora ultisi var. Neler oluyor bu maçta? Elwind harika oynuyor şu anda. O milyonları da alacağız. Turnuvadaki üçüncü galibiyetimize doğru gidiyoruz. O skoru da aldı, o skoru da aldı. üçte üç.
A man who on every occasion has given the best that he has.
I'll be right beside you.